Çünkü Aslan kralları anlatıyor burç olarak.
E çıktı, yeni çıktı. Yeni fotoğrafları, görüntüleri çıktı Epstein dosyalarının Trump'ın.
Çıktı mı? Öyle mi? Aslan burcu kralları anlatıyor. Kova burcu halkı temsil ediyor. Ve bu alanda güneş tutulması, ay tutulması var. on yedi Şubat çok kritik bir tarih. Tüm dünya için. Özellikle Trump'ın yönetimi ve Amerika için çok yoğun olacak bu noktada.
Hı hı.
Yine bu burca sahip olan yöneticiler, liderler, işte C E O'lar vesaireler, bunlarla alakalı çok yoğun olacak bir nokta var. O yüzden burası, e, bayağı yoğun. Aslan burcundaki bu etkileşim de köklü değişiklik.
Her gün yeni bir gelişmeye uyanacağız şeklinde alıyorum ben. Çünkü şu aralar öyle.
Aynen. Daha da devam edeceğiz.
Ya iki bin yirmi beşin sonlarında böyle.
Şaşırmaya devam edeceğiz. Yani zaten Satürn, Neptün bir skandal sürecini anlatır ama biraz da Balık burcunda işte şey gibi, daha böyle bir işte bağımlılıklar gibi çalışıyor. Ama Satürn, Neptün, Koç burcundaki hizalanması burada daha farklı konularda da, e, sistemi gündeme getirecek. Yani manipülasyonlar, yine yöneticilerin yaptığı hatalar vesaire, onların bireysel hayatlarının yarattığı sonuçlarla alakalı da çok enteresan şeyler duyacağız gibi duruyor.
Yeni